Evet arkadaşlar, bugün gene Göksu'dayız. Bu sefer bu LRF ile geldim. Plastik. Bakalım bir de bununla şansımızı deneyeceğiz. Gene bildiğiniz gibi benim LRF oltam. Eski videolarımdan bilirsiniz. Bakalım. Haydi rastgele. Evet arkadaşlar, küçük bir tane aldım sanırım. Evet. <laughs> Küçük bir perch. Dur. Bekle. Dur oğlum şunu dur. Heh. Ritüelimizi de yapalım. Gitti. Evet, bir tane daha bir ufaklık aldık. <laughs> Çok harika bir balık ya. Evet arkadaşlar, vuruş aldım gene. Hadi alalım. Bir kere vurup bırakıyorlar ya. Normalde levreğin peşinden gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, yakaladım bir tane. Ama çok ufak büyük bir ihtimal gene. Evet, gene ufak. Gitti. Ufağı varsa büyüğü de vardır diye atmaya devam ediyorum. Haydi rastgele. Evet arkadaşlar, geldik. Güzel bir av oldu. 7-8 tane tuttum. Bazılarını video yetiştiremedim. GoPro'yu tam şarj edememişim. Güzel bir avdı. Hepsi aynı boy geldi. O yüzden biraz da bıraktım avı. Bayağı bir küçük perch var. Büyüklerden hiç denk gelen olmadı. Haydi hoşça kalın.